Ege kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bir duyuru yapmak istiyorum. Ş- şimdi şöyle e, ben de, e, günde üç video atacağım. E, şöyle ki ben mesela pazar günü, yani bugün hemen size gün saatlerini vereyim. Bugün günlerden on iki Mart Pazar. Evet, on iki Mart Pazar ve saatler on dört kırk sekiz, üçe giriyor yani. Ya ben ne dedim ki şöyle çıkayım. Şimdi girelim es- esas meseleye. Şimdi şöyle e, ben günde üç video atacağım. Mesela şöyle ki bugün sabah ben boya yapmıştım, kanalıma attım. E, Ondan sonra onu da izleyin, görün. Ondan sonra da e, öğlen yani iki buçuk gibi de bu duyuruyu çıkıyorum. Akşam saat sekiz buçuk gibi, e, sekiz buçuk ya da dokuz gibi bir video daha gelecek. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cuma gününe kadar e, gidecek üç video. Ondan sonra dörde geçeceğiz. Böyle böyle gidecek. Ben Instagram hesabımda var. Instagram hesabımda Ege kırk iki, kırk iki Ege. Onu da bulun. Çok çok güzel, çok güzel paylaşımlar yapıyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Abone olun, yanında da bir zil var. O çanı çalın. Anında attığımız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Kızım görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.